Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine karşınızda arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizlere destek için yorum kısmına yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Emanet dizi setinden gelen en yeni haberleri, en yeni görüntüleri, yeni bölüm özetlerini kanalımızda paylaşıyoruz. Umarız videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Emanet dizisi günlük dizi olarak seyircisiyle Kanal 7 ekranlarında buluşuyor. Herkesin merakla izlediği Emanet dizisi muhteşem oyuncu kadrosuyla herkesi hayran bırakmaya devam ediyor. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.